Nereye basacağım?
Çekiyor. Bir şey yapmana gerek yok oradan. Gel. Gel kızım. Gel oğlum. Al. Al kızım. Al. Al al. Al. Al kızım al. Al kızım al. Al. Al al. Al kızım al. Al oğlum al. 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 Aferin. Ye kızım ye ye ye. Aferin.
Bitirdi mi onun hepsini?
Çekiyor he?
Onun hepsini bitirdi mi?
He?
Aferin ona.
Aferin kızım ha.
Ay canım çok acıkmış ya.
Al. Al. Al, ne haber lan? He? <laughs> Gel al. Al gel. Gel gel gel.
Çok döktün oraya. Biraz da şeyi öbür tarafa dökelim.
Öbür taraftakilere de şey. Hadi ye. Ye oğlum ye ye. Ye oğlum. Aferin. Aferin oğluma. Şunun yavruları var galiba. Bir çöplerimizi de alalım. Tamam mı? Hadi, hadi ye. Ye oğlum ye. Aferin. Aferin oğlum. Hadi doyun. Doyuncaya kadar yiyin. Evet. Barajdaki
Evet. Sahipsiz köpeklerimizin durumu.
Barajdaki sahipsiz köpeklerimizin durumu ve şunun yavruları var. Belli bir anne o. Yukarıda da var. 8 tane yavrumuz var. Şimdi oraya gideceğiz. Duyarlı vatandaşlarımıza buraya gelip boş zamanlarında şu yavrularımıza, bu bebişlerimize kızım yemek vermelerini rica ediyoruz. Bu bir anne sonuçta. Bunun da yavruları var. Bunlar sokak köpeği deyip geçmeyelim. Bizi yaratan Allah bunları da yarattı. Bunları yaratan Allah da bizi yarattı. Ve duyarlı olursak çok sevinirim. Herkese teşekkür ediyorum. Hele ki duyarlı olan vatandaşlarımıza tüm kalbimle buradan saygı ve sevgilerimi yolluyorum. Teşekkür ediyorum. Al, al hadi al, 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 al hadi, al, al, al hadi ye, hadi ye, hadi ye, aferin oğluma, ye oğlum, ye aferin ye. Evet, şurada da yavrularımız var. Şurada da yavrularımız var. Şimdi onları besleyeceğiz. Onları beslemeye gidiyoruz. Evet. Barajda ormana bırakılmış köpekleri Ve yavrularını beslemek ve bu mutluluk gerçekten bize yetiyor. Evet. Bunlar da oğlum. Bunlar da bizim. Gel, gel oğlum. Bunlar da bizim yavrum. He yavrum. Beslediğimiz köpeklerimiz. Evet, şuraya da şey yaptık. Şimdi şurada yavrularımız var. Yavrularımız. Yavrularımız evet burada. Gel kızım. Kızım gel. Gel. Evet. Evet. Şuradalar. Anne. Gel. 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 Evet. Gel. Buraya ekmek koyduk. Ekmeklerimiz var. Burada artık yemek var. Anne olduğu için. Şuraya yuva koyduk. Yuvaya girmedi. Yavrular çıktı. Yuvadaydı. Şimdi hepsi anne yavrularını emzirmeye başladı. Evet. Gel kızım. Evet. Burası böyle bir dünya. Bunlara biz de burada. Evet, buraya da ekmek koyduk. Anne aç kalmasın diye. Her gün gelip ye oğlum, ye oğlum, ye. Ye, aferin oğlum. Her gün gelip bunlara burada bakıyoruz. Ye oğlum, ye, aferin. Aferin oğlum benim. Aferin, gel. Gel oğlum, gel. Gel babacığım, gel. Aferin, ye oğlum. Bu da sanırım yavruların babası. Ye oğlum, ye. Korkma, ye. Ye oğlum. Aferin oğlum benim. Ne haber? Ye oğlum, aferin oğlum. Evet. Her tarafa yemek doldurduk. Ekmek doldurduk. Sırf bebişler doysun. 8 tane yavrusu var. Öbür tarafta da bir anne var. Onlara da baktık. Sırayla bugün hepsine bakıyoruz.
Duyarlı vatandaşlarımıza da buradan sesleniyoruz. Baraj, Ulutan Barajı, Zonguldak Ulutan Barajı'nda sokak hayvanlarına burada bakmak isteyenler gelip mama, yemek vesaire o günkü durumları neye el veriyorsa onu alıp gelebilirler. Allah rızası için tabi bu. Herkesi vicdanıyla baş başa bırakıyorum. Benden bugünlük bu kadar. Saygılar, sevgiler.